Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Matematik Benimle Kolay kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üniversite tercihleri yaparken bilmemiz gerekenler nelerdir? Özellikle bunları cevaplamaya çalışacağım. Sizlerden gelen soruları e, cevaplamaya çalışacağım. Özellikle önemli puan yığılmaları nasıl? E, bu puan yığılmaları bizim için ne anlama geliyor? Tercih kriterlerimiz nasıl olmalı? Tercihlerimizi sıralarken nasıl bir tercih yapalım ki en doğru tercih yapılır? E, bunların hepsine cevap vereceğim. E, e, bu videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdi ise birlikte videomuza geçelim. Ee, özellikle öğrencimizin bazı soruları var. Tabii ki bu sorular da mutlaka sizlerin de aklına geliyordur. Ee, acaba nasıl yapayım? E, çünkü tercih gerçekten sınava çalışmak kadar dikkat isteyen bir e, dönemdir tercih dönemi. O yüzden tercihlerinizi yaparken bu soruları mutlaka aklınızdan ilk önce gidermeniz gerekir. E, iki yıl hocam diyor ki sınavda istediğim sıralamayı yapamadım. Acaba iki yıllık bir üniversiteye mi gitmeliyim yoksa mezuna mı kalmalıyım? Ee, ilk önce şunu ifade edeyim. iki yıllık bir üniversiteye gittiğiniz zaman tabii ki sene kaybınız olmayacak. O sene gideceksiniz. Ama diyelim ki mesela elektrik bölümüne gittiniz. iki yıllık bir elektrik bölümüne gittiniz. Sizin gidebileceğiniz elektrikle alakalı bir yer, bir üniversite olacak. Ee, o yüzden de sizin artık işiniz iki yıllık bir üniversiteye gittiğiniz zaman mutlaka onunla eşdeğer bir e, üniversiteye gideceksiniz ve tabii ki e, D G S dediğimiz sınava bir, bir sınava giriyorsunuz. Bu sınava da yine matematik ve Türkçe'ye hazırlanarak özellikle giriyorsunuz. Tabii ki matematiğiniz iyi değilse sizi bir anlamıyla bu geriye atacaktır. Ama mezuna kaldığınızı düşünün. Tabii ki bir yıl çalışacaksınız. En az bir yıl, tabii bir yıl çalışacaksınız. Bir yıl, bir yıl sonunda siz sadece e, eğer iyi puan yaptığınız zaman gideceğiniz yerler çok çok daha iyi yerler olacak. O yüzden tabii ki mezuna kalmanızı tavsiye ederim. Ee, şunu unutmayın. Diyelim ki daha yeni mezunsanız, yani daha yeni mezunsanız mezuna kalmanızdan herhangi bir sakınca yok. Bir yılda aynı şekilde sakınca yok. Ama iki yıl, üç yıl, dört yılsa hala olmadıysa iki yıllık bir üniversiteye gidebilirsiniz. Ama diğer durumlarda ise tabii ki mezuna kalmanız herhangi bir sakınca yok. Ama tabii ki mezuna kaldığınızı düşünüyorsanız çok geç kalmadan hemen hızlı, hızlı bir şekilde e, çalışmaya başlayın. Biz de kanalımıza kamplara zaten başlıyoruz, matematik kamplarına. O yüzden sizlere tavsiyem mutlaka bu soruyu ilk önce aklınıza gidermeniz gerekiyor. E, iki yıllık üniversiteye gittiğiniz zaman şunu unutmuyorsunuz. D G S'ye giriyorsunuz. E, D G S dediğimiz sınava, sınava giriyorsunuz. Tabii ki oradaki her üniversite çok fazla D G S ile alacak olan eleman almıyor. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Ama mezuna kaldığınız zaman sadece bir sene çalışacaksınız. İyi çalıştığınız zaman iyi bir üniversite neden olmasın diyoruz. Ee, acaba sınavda şöyle bir öğrencim soru sordu. Sınavda yaptığım sıralama ile nasıl bir seçim yapmalıyım? İyi bir üniversite mi? Geleceği olan bir bölüm mü? Tabii ki bizim için çok önemli. İlk önce tabii geleceği olan bölümler nasıl bu sene kadar nasılsa aynı şekilde bundan sonra biraz daha öyle. Ama tabii ki Önce, önceden elektrik, elektrik mühendisliği çok daha revaçtaydı ama şimdi artık bilgisayar mühendisliği yazılımla alakalı olduğu için çok çok önemli. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki siz e, A üniversitesi çok iyi bir üniversite olsun ama oradaki siz bilgisayar mühendisliğini kazanamadınız. Ama B e, üniversitesindeki bilgisayar mühendisliğini kazandınız. Orasının yabancı dilinin özellikle mühendisliklerde mutlaka İngilizcenin ders e, dersle alakalı İngilizcenin mutlaka ders dilinin olması gerekiyor. Mutlaka yabancı dilin olması gerekiyor. Eğitim dilinin yabancı, yabancı dil olmasına dikkat edin. Çünkü özellikle mühendis, mühendisliklerde sizin çoğu karşılaşacağınız makaleler, bilgiler e, her biri yabancı dil olacağı için o yüzden yabancı dile hakim olmanız gerekir. Şimdi ise e, tabii ki bu soruya nasıl bir cevap verelim? Tabii ki mutlaka gençler bir üniversite mi yoksa geleceği olan bir bölüm mü? Tabii ki geleceği olan bir bölüm. Çünkü siz üniversiteden mezun olduğunuz zaman önemli olan iş sahibi olmanız. İş sahibi olmanız da geleceği olan bir bölümle alakalıdır. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Hocam devlet üniversitesi mi gitmeliyim yoksa vakıf üniversitesi mi gideyim? Ee, tabii ki e, bu soruya ben farklı şekillerde cevap vereyim. Ee, bakın eğer siz aynı ilinizde, bulunduğunuz ilde vakıf üniversitesi var. Eğer burs imkanı size iyi sağlıyorsa, e, staj imkanı sağlıyorsa, eğer bu anlamıyla size e, bilginize bilgi katacaksa ve gittiğiniz işle alakalı sizi geliştirecekse siz vakıf üniversitesine gidebilirsiniz. Çünkü il dışında farklı bir üniversiteye gittiğiniz zaman aynı harcamayı bir anlamıyla orada da yapacaksınız. Vakıf Üniversitesi'nde çoğu zaman aklımıza şu sorular geliyor. Hocam işte ben burslu kazandım ama sonrasında işte başarılı olamadığım için acaba bursumu keserler mi? Hayır, bursunuzu kesmezler. Mutlaka oradaki şartlarda mutlaka yazıyordur. Mutlaka devlet o anlamıyla o şartları kesin ve kesin belirledi, belirlediği için eğer vakıf üniversitesine gideceksiniz o şartlarını mutlaka sizin çok iyi bilmeniz gerekir. Size tercihim eğer o ilinizde varsa siz kendi evinizden gidip gidebileceksiniz. Vakıf Üniversitesi'ne gidebil-, gidebilirsiniz. Ee, ama diğer türlü ise tabii ki devlet üniversitesine gitmenize yarar var. Ee, yani bu anla-, bir anlamıyla artık buradaki tercih size ait. Sizi geliştirebileceğini düşünüyorsanız Vakıf Üniversitesi'ne gidebilirsiniz. Ee, özellikle önemli puan yığılmaları nasıl demiştik? Önemli puan yığılmaları gerçekten bizim için çok önemli. Bunları gençler çok iyi anlayacak, anlamanız lazım ki tercihlerinizi daha dikkatli yapabilin. Ee, geçen seneyle alakalı bir karşılaşma yaptık. Sayısalda önemli bir puan olan dört yüz elli ve üzeri alan öğrenciler, e, iki bin on dokuzda otuz bin iki yüz otuz üç kişi varmış. Bakın otuz bin iki yüz otuz üç kişi varken iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört, iki bin yirmide bu elli dört bine çıkmış bakın. elli dört bin öğrenci var. Ee, bu gerçekten önemli. Aynı şekilde sayısalda başka önemli puan olan dört yüz on ve üzeri olan öğrenciler elli yedi bin öğrenci varken bu sene doksan bin öğrenci var. Bakın bu sene demek ki doksan bin öğrenci var. Bu ne anlama geliyor? Bakın bu şu anlama geliyor. altmış bindeki bir öğrenci, elli bindeki bir öğrenci elli bindeki bir öğrenci e, ne yapacak burada bakın. Şunu yapıyor elli bindeki bir öğrenci e, tercihini yaparken mutlaka yapacağı nedir? elli binde bir öğrenci e, mutlaka altmış binde, yetmiş binde, seksen bindeki yerleri de mutlaka yazmak zorunda. Sayısalda e, üç yüz elli ve üzeri alan öğrenciler geçen sene iki bin on dokuzda yüz on bir bin iken bu sene ne olmuş? Bakın yüz elli sekiz bin olmuş. Yani dediğim gibi tercihinizi yaparken daha dikkatli ve aralıkları daha e, dikkatli almanız gerekir. Biraz sonra zaten size puanları nasıl yapacağımızı, sıralamaları nasıl yapacağımızı hep birlikte gençler göstereceğim. Şimdi ise diğer e, eşit ağırlık bölümüne bakalım. Acaba eşit ağırlık bölümü de böyle mi? E, bu şekilde bir acaba yığılma var mı? Bakalım bir. Tabii eşit ağırlıkta dört yüz elli ve üzeri alan öğrenciler üç bin dört yüz iken geçen sene bu sene altı bin üç yüz olmuş. Ee, aynı şekilde bakın önemli puan alan üç yüz doksan ve üzeri alan öğrenciler iki bin on dokuzda otuz beş bin öğrenci iken bu sene ne olmuş? Bakın elli bin öğrenci olmuş. Bu sene gerçekten bu puan yığılmalarını biz dikkatli okumamız gerekir. Bakın geçen, bu sene, geçen sene otuz beş bin öğrenci varken bu sene elli bin öğrenci var. Ee, bakın burada nasıl söylemiş? Bakın iki bin yirmide bir, ne, bakın iki katına yakın sayı çıkıyor bakın. Ee, iki bin on, bakın iki bin on dokuzda üç bin dört yüzdü, iki bin yirmide altı bin üç yüze çıktı. iki bin on dokuzda üç yüz doksan ve üzeri alan öğrenciler otuz beş binde, iki bin yirmide elli bine çıktı. Eşit ağırlıkta yine bakın e, önemli puanlardan birisi üç yüz elli ve üzeridir. E, burada iki bin on dokuzda doksan altı bin iken bu iki bin yirmide yüz otuz iki bin beş yüze çıkıyor. Gerçekten gençler bakın puanlar daha fazla yoğunlaşmış. Yani buradaki öğrenci sayıları yükselmiş. E, o yüzden başarı sıralamaları sizin için gençler bir anlamı aleyhinize olabilir. Ama tabii ki tercihlerinizi daha dikkatli yaptığınız zaman sizler de daha iyi yerlere yerleşebilirsiniz. Acaba sözelde böyle mi? Hep birlikte bakalım. Sözele baktığımız zaman sözelde tabii ki biraz daha rahatız. Sözelde dört yüz elli ve üzeri alan öğrenciler, bakın dört yüz elli ve üzeri alan öğrenciler bin altı yüz otuz dokuz iken bu geçen iki bin yirmide bin altı yüz seksen sekiz olmuş. Sözelde üç yüz elli ve üzeri alan öğrenciler, üç yüz elli ve üzeri alan öğrenciler seksen iki bin öğrenci varken bu sene ise altmış dört bin öğrenci var bakın. iki bin yirmide altmış dört bin öğrenci var. Daha az öğrenci var. Sizin için bu ne demektir? Daha rahat gidebilirsiniz anlamına geliyor. Şimdi ise bizim için acaba tercih kriterleri nasıl olmalı bakalım. Tercih kriterleri bakın en önemli kriterlerimiz bence bunlar olmalı. Özellikle sizler onunla alakalı üniversitede çalışabilecek, çalışabilecek misiniz? Devlette çalışabilecek misiniz? Kendi işinizde çalış-, yapabilecek misiniz? Yurt dışında çalışabilecek misiniz? Ve herhangi bir özelde çalışabilecek misiniz? Eğer bu beş unsuru gerçekleştiriyorsa, beş unsur oluyorsa sizin için önemli, iyi bir bölümdür gideceğimiz yer. Mesela tıbba bakalım. Tıp üniversitede çalışabilir. Bakın tıp Üniversitede çalışabilir, devlette çalışabilir, kendi işini yapabilir, yurt dışında çalışabilir, özelde çalışabilir. beşte beş. Neden tıp çok önemli? Neden tıp, herkes tıp istiyor? Çünkü bu yüzden. Mesela bilgisayar mühendisliğine bakalım. Mesela bilgisayar mühendisliği. Bilgisayar mühendisliği diyelim. Bakın, e, üniversitede çalışabilir, devlette çalışabilir, kendi işini yapabilir, yurt dışında çalışabilir ve özelde çalışabilir. Değil mi? Bu da çok önemli o yüzden. Tabii ki devlette çalıştığı zaman mutlaka K P S S şartını unutmayalım. Tamam mı gençler? Yani bunun gibi istediğiniz mesela bir yer varsa mutlaka bu sizin için ne kadar önemli. Mesela diyelim ki Türkçe öğretmenliği. Türkçe öğretmenliğine bakalım. Türkçe öğretmenliğinde ne var? Bakın Türkçe öğretmenliğinde e, üniversitede çalışabiliyor. Yani üniversitede akademik olarak çalışabiliyor, akademik olarak kalabiliyor. Devlette çalışabiliyor ama önemli bir K P S S var artık. K P S S'ler, e, K P S S'ler gençler nedir? E, daha az e, öğrenci al- alabiliyor. Kendi işini çalışamıyor. Yurt dışında da çalışamıyor. Özelde çalışabiliyor. O yüzden bizim için tercih edecek bölümler arasında mıdır? Siz kendiniz değerlendirin o anlamıyla. Tabii ki sizlerden tercih, sizlere gençler bakın tercihlerimizi yaparken buna göre tercih yapın. Eğer özellikle e, sizler çalışma alanında bu, bunları hepsine tik koyabiliyorsanız, hepsine evet gerçekten hepsine olabilir diyorsanız demek ki doğru tercih yapmışsınızdır. Özellikle kendi hayalinizle alakalı bir yerse, kendi hayalinizi, idealinizle alakalı bir yerse en başarılı bir şekilde e, o hayatı sürdürebilirsiniz. Şimdi ise diğerine bakalım. Bakın evet, en önemli tercihleri yaparken dikkat edeceğimiz unsurlar bunlar. Tercih kriterimiz nasıl olmalı? Eğer tercih kriterimiz sayısalcı bir öğrenci on iki bin ise mutlaka birinci ile beşinci sıra arasındaki sıraya, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sıraya dokuz bin ile on iki bin arasında tercih yapıyorduk. Eğer altıncı ile on beşinci sıraya on iki bin ile on dört bin arasında tercih yapıyorsunuz. Gerçekten sayısalda yığılmalar çok fazla. Ee, o yüzden mutlaka bu şekilde yapmak zorundasınız ki dışarıda kalmayın. Eğer on altıncı sıra ile yirminci sıraya da on dört bin ile on yedi bin arasında tercih yapıyorsunuz. yirmi birinci ile yirmi dördüncü sıraya da on yedi bin ile yirmi iki bin arasında tercih yapıyorsunuz. Yani tabii ki bu aralıkları mutlaka yapın, dışarıda kalmayın gençler. Çünkü on iki bin bizim için önemli bir puan aralığı, önemli bir yığılma aralığı. O yüzden size tavsiyem bu tercihlerimi bu şekilde yap- yapınca dışarıda kalmayacağınızı göreceksiniz.
Eğer sayısalda daha büyük bir yer aralık alalım, daha büyük bir aralık alalım. E, mutlaka tercihlerimizi yaparken ilk bir ile beşinci sıra arasına hayallerimizi yazalım. Bu bize bir şey kaybettirmez. Çünkü toplam e, kaç tercihimiz var? yirmi dört tercihimiz var. O yüzden yirmi dört tercih, ilk beş tercih, tercih e, ne yapacağız? Hayallerimizi. Belki olur düşüncesiyle. altıncı ile on beşinci sıra arasına e, ne yapıyoruz? yüz doksan beş bin ile iki yüz on bin arasında tercihlerimizi yapıyoruz. on altıncı sıra ile yirminci sıraya da aynı şekilde iki yüz on bin ile iki yüz otuz bin arasında tercihlerimizi yapıyoruz. yirmi birinci sıra ile yirmi dördüncü sıra arasında da iki yüz otuz bin ile iki yüz altmış bin arasında tercihlerimizi yapıyoruz. Hocam neden iki yüz altmış bine kadar gittiniz? Çünkü açıkta kalmamak istiyorsanız bu şekilde tercihlerimizi yaptığımız zaman daha dikkatli yapın. Çünkü sayısal da yığılmalar çok fazla olmuş. Yani aynı puanı alan yığılmaları biraz önce gösterdim size. Çünkü dışarıda kalmamanız çok çok daha önemli. Şimdi diğer e, sıra, e, eşit ağırlığa bakalım. Eşit ağırlıkta yüz yirmi bin olan bir öğrenci tercihini nasıl yapsın dersek, bakın tercihimizi yüz yirmi bin olan bir öğrenci tercihimiz birinci ile beşinci sıra arasında mutlaka hayallerimizi doksan bin ile yüz on bin arasında tercihleri yapıyor. altıncı ile on beşinci sıraya mutlaka on tercih yapıyor burada tabii ki. yüz on bin ile yüz yirmi beş bin, şu anda yüz yirmi bin aralığına girdik. Bu, bu aralığı yapıyor. on altıncı sıra ile yirminci sıraya da yüz yirmi beş bin ile yüz kırk bin arasında, yirmi birinci sıra ile yirmi dördüncü sıra arasında yüz kırk bin ile yüz yetmiş bin arasında tercih yaptığınız zaman dışarıda kalmadığınızı göreceksiniz. Ama tabii ki mutlaka idealinizdeki meslekleri belirleyin ve ona göre tercihlerinizi yapın ki dışarıda kalmayın. En azından bir üniversiteye gidebilin. Ee, tabii ki önceki videomuzda ben şunu söylemiştim. Üniversiteye gitmek için üniversiteye gidilmez. Şunu unutmayın. Ne demek istiyorum burada? Mutlaka e, sizin hayaliniz, idealiniz neyse ona gitmeye çalışın. Ailenizin dediği veya şunun veya bunun dediğine bakmayın. Sizler gerçekten çünkü idealinizdeki mesleğe göre daha başarılı ol-, olacaksınız. Şimdi e, sözel bölümüne bakalım. Sözel bölümde acaba nasıl bir başarı sıralaması var? E, nasıl sıralamayla tercih yapalım? Bakın şöyle yapalım. Başarılı sıralamamız doksan bin ise, başarılı sıralamamız doksan bin ise nasıl tercih yapıyoruz? Yine aynı mantıkla sözelciler daha cesur tercihler yapabilir. birinci ile beşinci sıra arasına elli bin ile yetmiş bin arasında tercih de yapabilir. Ee, aynı şekilde altıncı ile altıncı ile on beşinci sıra arasında, yani altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, on, on bir aradaki her bir tercihe yetmiş beş bin ile seksen beş bin arasında tercihler yapıyor. on altıncı ile yirminci sıra arasında seksen beş bin ile doksan beş bin arasında tercihler ve yirmi birinci ile yirmi dördüncü sıra arasında da doksan beş bin ile yüz yirmi bin arasında tercihlerinizi yaptığınız zaman daha başarılı olacaksınız. Ee, o yüzden size tavsiyem tercihlerimizi yaparken bu şekilde yaptığınız zaman daha dikkatli, daha tercihler, daha iyi tercihler yaptığınızı göreceksiniz.
Ee, evet gençler, benim size özellikle şunu değinmek istiyorum. Mutlaka istediğiniz mesleği e, araştırırken acaba iş olanaklarını araştırın. Dediğim gibi beş unsur aynı anda oluyorsa, yani beş unsur neydi? Tercih kriteri nasıl olmalı da ifade etmiştik onları. Yani devlette çalışabiliyorsanız, üniversitede kalabiliyorsunuz, kendinizi iş yeri açabiliyorsanız, yurt dışına gidebiliyorsanız gençler bizim için, bizim için gerçekten bu çok önemliydi. Ee, tabii de özelde çalışabiliyorsanız e, bizim için çok önemliydi. O yüzden size tavsiyem iş olanaklarını mutlaka ve mutlaka araştırmanızı istiyorum. Geleceğin mesleklerini bir anlamıyla sağlık alanında, me, e, sağlık alanı çok önemli. Lojistik önemli gençler. Lojistik alanı çok, o, lojistik alanı çok önemli bir bölüm olacak ileride. Mühendislik bölümü, özellikle bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisliği gibi bölümlerde e, çok iyi bölümler olacağına emin olun. O yüzden size özellikle psikoloji bölümü de e, tavsiye edeceğim bölümler arasında. O yüzden tercihlerimizi yaparken bunları göz önünde bulundurmayın. Hepinize iyi günler, iyi tercihler diliyorum.